Diyanet Akademisi Eskişehir Dini İhtisas Merkezi 2019 yılında hizmete açılmış olup, ilk eğitim faaliyetine 2020 yılında başlamıştır. Odunpazarı ilçesi Göztepe mahallesinde bulunan Dini İhtisas Merkezi, yaklaşık 7500 metrekare arsa üzerinde her biri dörder kattan müteşekkil, eğitim ve konaklama olmak üzere birbiriyle bağlantılı iki bloktan oluşmaktadır. Her biri 14 kişi kapasiteli 10 adet derslik ve 1 adet dini musiki sınıfının bulunduğu eğitim bölümünde dijital materyaller eşliğinde interaktif eğitimler verilmektedir. Başta temel İslam bilimleri olmak üzere farklı alanlarda kaleme alınmış 1500 adet eseri bünyesinde barındıran Dini İhtisas Merkezi Kütüphanesi, kursiyerlerin ilmi ve mesleki gelişimlerine katkı sunmaktadır. Kursiyerlerin dönem sınavları 128 kişinin aynı anda sınav olabileceği sınav seminer salonunda eğitim görevlileri nezaretinde gerçekleştirilmektedir. Eskişehir Dini İhtisas Merkezi'nin belli aralıklarla gerçekleştirdiği konferans ve seminer gibi toplu eğitim faaliyetleri 315 kişilik çok amaçlı konferans salonunda icra edilmektedir. Akademi merkezinde kursiyerlerin konaklaması için her bir ayrıntı düşünülmüş, çoğunluğu iki kişilik olan odalarda kursiyerlerin daha rahat bir eğitim süreci geçirmeleri için tüm imkanlar istifadelerine sunulmuştur. Dini İhtisas Merkezi, bünyesinde barındırdığı 250 kişilik mescit, halı saha, basketbol, voleybol sahası, kamelyalar, oturma alanları, kafeteryalar, çay ocağı ve 140 kişilik yemekhanesi ile tam bir eğitim kompleksi hüviyeti olma vasfını taşımaktadır. Şu ana kadar Dini İhtisas Merkezi'nden 140'ı aday din görevlisi olmak üzere aşere, tashihi huruf gibi farklı tür ve seviyelerdeki hizmet içi eğitim faaliyetlerinden 830 kursiyer mezun olmuştur. Dini İhtisas Merkezi'nin 3 üniversitenin bulunduğu bir ilde yer alması, merkeze yakınlığı, eğitim kadrosunun genç, dinamik ve tecrübeli hocalardan oluşması, kursiyerlerin Eskişehir Dini İhtisas Merkezi'ni tercih etme sebeplerinden birkaçıdır.